İlaç saatiniz.
Teşekkür ederim çocuğum, sağ ol.
Asım e, hatırlatmamı istedi de.
Ben hep unutuyorum. Ama unutmam artık. Nezahat sağ olsun. Suyumu, ilacımı getiriverir.
Öyle alarmlı saat gibidir benim Nezo.
Efendim?
Havalar diyorum bir saati yok artık. Bazen yağmur yağıyor, bazen güneş açıyor. Düğün nerede olacak Asım, hiç düşündünüz mü? Konuştunuz mu aranızda?
Nezahat nerede isterse orada olur.
Olur olur. Bugün yağar, yarın açar inşallah. Önümüz yaz.
Anne düğünü diyoruz, düğünü.
Gözüm görmüyor artık oğlum. Düğüm müyüm çözemem bu yaştan sonra.
Tövbe estağfurullah. Sağır duymasın.
Ee, evlendikten sonra nerede oturacaksınız Asım? Konuştunuz mu?
Şey, onu Nezahat'la konuşuruz tabii. Ama annemin durumu malum. Onu böyle ortada bırakamam.
Ee, şey ben bir çaya bakayım.
Al başına belayı.
Nezahat ne iyi oldu be kızım. Kaç zaman olmuştu dışarıya çıkamamıştım. Asım'ın da hep işi var.
Ben de çok sevindim.
Ah yaşlılık işte. Kimse yaşlanacağım demiyor. Ama yaşlılık geliyor işte. Bir gün belin bükülüyor, elin tutmuyor. İnsan bebeklik günlerine geri dönüyor.
Yok canım, öyle demeyin.
Öyle öyle. Geçenlerde kapı komşumu oğluyla gelini bakım evine götürdüler. Kadıncağız otuz yıllık evinden ocağından oldu. Ama onlara da hak vermek lazım. Gençler. Yaşlılarla aynı evde yaşamak zor oluyor. Siz de beni bakım evine mi vereceksiniz?
Yok canım, yok öyle bir şey.
Ben gücenmem. Halim ortada.
Bakıma muhtaç bir ihtiyarım ben. Şimdiki gençler yaşlılarla birlikte olmayı istemiyor.
Siz düşünmeyin böyle şeyler.
Çok iyisin kızım sen. Kalbin de yüzün gibi çok güzel. Sağ ol yavrum, sağ ol. Rahmetli Tahir Bey'in elli yıllık hediyesi artık senin. Allah size uzun ömürlü bir evlilik nasip eder inşallah.
Baksana sen. Oo. Ne o? Hayırlı olsun. Gelin kaynana gezmeye mi çıktınız?
Evet, öyle oldu Afet teyze. Makbule annem hava almak istedi de ben de biraz parka getirdim.
Kız Nezahat, evlenip bu kadına bakacaksın ya. Büyük sevaba giriyorsun. Herkese nasip olmaz kızım.